Kıymetli misafirlerimiz, yerlerimizi alalım.
Saygıdeğer İl Başkanım, Kadın Kolları İl Başkanım, değerli ilçe başkanımız, hanımefendiler, beyefendiler, kadın kollarımızın çok değerli kahramanları, hepinizi hürmetle selamlıyorum, muhabbetle selamlıyorum. Gününüz bereketli olsun. Değerli dava arkadaşlarım, kadın kollarımız bizim partimizin bel kemiği. AK Parti bir kadın hareketi. Bizler, Cumhurbaşkanımızın şöyle bir talimatı var. Az önce Kadın Kolları İl Başkanım, Rabia Başkanım, aynı zamanda milletvekilimiz şimdi. Dedi ki ya Erkan Başkan sağ olsun, Allah razı olsun, değerimizi, kadrimizi, kıymetimizi biliyor. Bu benimle alakalı bir durum değil aslında. Cumhurbaşkanımızın bize bir talimatı var. Cumhurbaşkanımız diyor ki, Erkan kardeşim bir yere gittiğinde eğer kadın kollarımız dinamikse, canlıysa o ili, o ilçeyi bir daha düşünmene gerek yok. Yani kadın kolları canlıysa orada iş bitmiştir. Zaten bizim kadın kollarımız oranın altını üstüne getirir. Bizim partimizin bayrağı orada yere düşmez. Biz bir kadın hareketiyiz. AK Parti kadınların emeklerinin üzerinde yükselmiş bir siyasi hareket. Onun için ismini bilmediğimiz ama fedakarlıklarıyla bu hareketi, bu davayı avuçlarının içinde tutan bütün kadınlarımıza, bugüne kadar emek vermiş, gayret göstermiş, belki bir kısmını ahirete irtihal etmiş bütün ablalarımıza, genç arkadaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Haklarını ödemeyiz, ödeyemeyiz. Allah razı olsun hepsinden. 14 Mayıs'ta milletimiz bize büyük destek verdi. Muhteşem bir zafer kazandınız. Muhteşem bir zaferin altına imza attınız. Size ne kadar teşekkür etsek, bu milletimize ne kadar teşekkür etsek haklarını ödeyemeyiz. AK Parti ve Cumhur İttifakı mecliste çoğunluğu elde etti. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız %49,5 gibi 27 milyon insanın oyunu alarak ilk turda muhteşem bir zaferin altına imza attı.
27 milyon ne demek biliyor musunuz? Avrupa'da 3-4 ülkeyi toplasanız nüfusları 27 milyon etmez. Yunanistan'ı 3 ile çarpın, 27 milyona ulaşamazlar. 27 milyon gönlü, 27 milyon heyecanı, 27 milyon emaneti omuzlarımıza aldık. Muhteşem bir zaferdir. Muhteşem bir güvendir. Ama istiyoruz ki biz şimdi bu 27 milyon üzerine daha fazla güveni, daha fazla emaneti de ekleyelim. Ankara'ya gümbür gümbür gidelim. Onun için 28 Mayıs bir fırsat. Şimdi sizlerden istirhamımız şu. Az önce il başkanımız altını çizerek söyledi. Zeynettin de çok güzel ifade etti. Taksim Camisi'nin hikayesi tek başına, Ayasofya'nın hikayesi aslında bir istiklal, istikbal mücadelesinin mührüdür tek başına. Hiçbir şeyi anlatmasak, hiçbir şeyi konuşmasak, sadece Ayasofya'yı konuşsak, inanın tek başına bu bile yeter. Bir tarafta Kılıçdaroğlu gibi dün ne söylediğini, bugün ne söylediğini, yarın ne söyleyeceğini bilmediğimiz, nereden nereye bu kadar kısa sürede savrulabilir bilmediğimiz, sabah yalanla başlayan, akşam yalanla bitiren, seçim gecesi gözümüzün içine baka baka yalan söyleyen, yalan söylemeye devam eden, kiminle hangi pazarlığı yaptığını bilmediğimiz bir genel başkan bir tarafta, kendi partisinin mensuplarına ihanet etmiş, kendine oy verenlere ihanet etmiş bir genel başkan bir tarafta, bir tarafta da ya benim canımı alırsınız ama ağzımdan çıkanı 5 kere 10 kere tartarım, benim sözüm namusumdur diyen Cumhurbaşkanımız. Ya bu millet hangisine güvenir bunlardan? Şimdi önümüzde iki kişinin resmi var. Biri Tayyip Erdoğan, biri Kemal Kılıçdaroğlu. Bu Kılıçdaroğlu'na siz çocuğunuzu emanet eder misiniz? Bu Kılıçdaroğlu'na dükkanınızı kapatıp gidecek olsanız dükkanınızı emanet eder misiniz?
Böyle bir her an yalan söyleyen birisine bu millet ülkeyi emanet eder mi? Etmez. Etmedi, yine etmeyecek. Terör örgütleriyle pazarlık edenler, karanlık kapılar ardında kime ne taviz verdiğini bilmediğimiz, IMF temsilcileriyle kuytularda görüşenler, bu ekibe bu millet güvenmedi, Allah'ın izniyle 28'inde yine güvenmeyecek. Aynı zamanda bu milletin istikametinin dışında, bu milletin söylediklerinin dışında sözlere itibar edenleri de tarihin çöplüğüne göndermemiz lazım. Yani muhalefet öyle bir silkilmeli ki, öyle bir fark atmalıyız ki, muhalefet kendine, bu ülkede son sözü millet söylermiş. Bir siyasetçi senin iradenin dışında bir iradeyle senin niyetin, senin bakışın, senin hayalinin dışında birisiyle pazarlık yapmasın. Senin dizinin dibine gelsin, oyu senden istesin. Ama bu Kılıçdaroğlu öyle yapmadı. Acaba Amerika'yı ikna edersem, Almanların gönlünü alırsam bu işi halledebilir miyim diye düşündüm. Onun için bu millet bunlara fırsat vermedi, yine vermeyecek. Ama 28'inde öyle bir fark atalım ki bir daha, bir daha bu defter kapansın, Türkiye'de siyaset yerlileşsin, millileşsin. İster bize gönül versin, ister gönül vermesin. İster oy versin, ister oy vermesin. Ama bu ülkede siyaset yapan herkesin gözü de, gönlü de bu millette olsun. Biz bunu istiyoruz ya. Ve bunu söylüyoruz. Şimdi bu hesap hatasını yapanlara gelin bir bedel ödetelim. Ama bunu milletimize iyi anlatmamız lazım. Vatandaşlarımıza iyi anlatmamız lazım. Bir 72 saatte, 3 günde, kaç günde atarız yorgunluğumuzu? 24 saat izin. Bir saatte atarız. Sizden istirhamımız şu. Maltepe Kadın Kolları'nın yiğit cengaver hanımefendi. 72 saat olağanüstü hal ilan edeceğiz. Elimizde telefonlarımız. Konu, komşu, memlekette kim varsa, kim yoksa böyle bir olağanüstü halle herkesi arayacağız, ayağa kaldıracağız.
İki, seçim günü özellikle az önce başkanımın ifade ettiği gibi bir defa sabah geceden duamızı edeceğiz. Zaten şu anda Allah razı olsun biz görüyoruz, duyuyoruz. O dualarla ayakta kaldık elhamdülillah. Yoksa bu krizlerin içinden geçemezdik biz. Hiçbir lider dayanamazdı. O dualar bizi ayakta tuttu. Dualarımızı edeceğiz. Seçim günü de sandıklara sahip çıkacağız. Geri durmak yok. Bunlar bizi sindiremezler. Topla, tüfekle, tankla geldiler, sindiremediler. Şimdi evvelallah hiç sindiremezler. 28'inde de bütün arkadaşlarımızı bugün olduğu gibi bak çolukla çocukla Anadolu'nun her yerinde ben bunu gördüm ve yaşadım. Çolukla çocukla vazife varsa bizim kadınlarımız işin başında durdular. İşin başına koştular. Son bir gayret. Bu gayrette bu virajı açtık. Sadece Türkiye'yi değil, Allah'ın izniyle bu coğrafyaya gönül bağlamış, dua eden herkesin gönlünü ferahlatır ve rahatlatırız. Şehadete yürümek benim için şereftir arkadaş, eğilmem bükülmem demiş bu lidere aynı zamanda onun teşkilatları olarak bizim vefa borcumuz bu. Bu gayreti göstermek boynumuzun borcu aynı zamanda. Bu sebeple inşallah şöyle şu son 3 günü hakkını vererek geçirelim. Seçim günü de Maltepe zor, kolay değil biliyorum. Ama ben bir şey daha biliyorum. Öyle söylüyor. Ayette de öyle söylüyor. Her zorluk kahramanları beraberinde getirir. Bir yerde bir zorluk varsa orada kahramanlar vardır. Biz onun için Maltepe'deki bütün arkadaşlarımıza kahramanlarımız gözüyle bakıyoruz. İsmini bilmediğimiz, belki yarın hatırlanmayacak ama mutlaka ardından dua edecek kahramanlar bizim buradaki arkadaşlarımız.